Şuradaki numaratiye koyuyoruz arkadaşlar. Ve sacrifice'ımızı yaptık abi. Nerede? Şurada toplanmıştı geçen sefer. Yine orada toplanıyor. The AFK ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, günaydın. Yeni bir günün başlangıcı. Bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum. Ben ikinci boss'u kesmiş fakat trophisini alamamıştım ve böylece size de birinci boss'u kestikten sonra ikinci boss'u da göstermek istiyordum. Bundan sonra da zaten üçüncü boss'a geçeceğim. Evet, ikinci boss'un adı Türkçesi Atabey, İngilizcesi TheElder. Arkadaşlar, bu boss'un yeri sizde tamamen random. Nerede bilmiyorum yani. Benim başladığım ada burasıydı. Bazen direkt burada çıkıyor. Bazense başka adada çıkıyor. Arkadaşımla oynadığım bir ada vardı. Orada mesela ilk oynadığımız adada çıkmıştı. Ama burada ikinci bir adada Türkçesi dediğim gibi Atabey. Bunu mağaralara girerek, dungeonlara girerek, genelde ilk adanızdaki dungeonlara girerek bunun yerini buluyorsunuz. Size haritada direkt yerini gösteriyor. Ben buldum yerini. Atabey burası. Bununla bir mücadeleye girişeceğiz tekrar. Evet, şöyle yemeklerimizi falan yiyelim, canımızı dolduralım. Tamam, şu etimizi. Arkadaşlar bu boss'u spamlamak için 3 tane kadim tohuma ihtiyacınız var. Şunları da alayım da. Kadim tohuma ihtiyacınız var. Kadim tohum, Ancient Seed İngilizcesi. İngilizce oynayan arkadaşlar için. Bu boss'u spamladığınızda arkadaşlar yanınıza bol bol fire ateşli ok, yani fire arrow almanızı tavsiye ediyorum. Zaten kendisi ağaç bir arkadaş. Yani ateşten hasar yiyor. Ve zaten ben ilk kestiğimde de bunu ateş okları kullanıp ateş oklarım bitmişti. Üstüne bir de şey kullanmıştım. Normal okların hepsini kullanmıştım. Yani biraz zor. Tabii ilk başta zorlanıyorsunuz. Şu an ben ikinci sefer keseceğim. Bakalım nasılmış görelim. Böyle bir mekana geliyorsunuz. Çanımız dolmuş mu? Dolmuş. Okumuzu yayımızı elimize aldık mı? Aldık. Ateş okumuzu aktif ettik mi? Ettik. Şimdi buradan da kadim tohumlarımızı şuradaki numaratıya koyuyoruz arkadaşlar. Ve sacrifice'ımızı yaptık abi. Nerede? Şurada toplanmıştı geçen sefer. Yine orada toplanıyor.
Gördüğünüz gibi abi ateşten seri seri hasar yiyor. Ama çok sağlam vuruşları var. Misal şunun gibi. Çok can yakıyor bunlar. Dikkatli olun. Şu taşları kendinize siper edin abi. Yerden böyle ahtapot kolu gibi şeyler çıkartıyor. Onlarla kapışmaya falan kalkmayın. Çok fena vuruyorlar. Hemen yer değiştiriyorsunuz abi. Onları görünce yer değiştiriyorsunuz. Böyle birebir kapışmaya falan çalışmayın. Çok sağlam hasarı var yine. Yani ben ikinci Swamp Key'i almak için, daha doğrusu anahtar burayı almak için geldiğinizi varsayıyorum. O aralarda zaten armor seviyeniz, zırh seviyeniz düşük olacaktır. Yani sizin canınızı yakabilir. O yüzden hiç hele hiç yakına girip de ben kılıç çekeyim, mertlik yapayım demeyin abi. Yani canınızı yakar. Haberiniz olsun. Kaç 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 kaç. Çok fazla hasar yemiyorum ben. Zırh seviyem biraz yüksek. Ama normalde canınızı yakıyor. Arada böyle takılıp kalıyor hasar atarken. Vur kaç taktiğiyle yeneceksiniz abi. Başka çareniz yok. Atabey. Bunlar vurduğu zaman adamın canını çok fena acıtıyor. Yani şu kendi vurduğundan daha fazla vuruyor yani bunlar. Bunlarla savaşmak size hiçbir şey katmıyor. Hani bunları kestiğiniz zaman Atabey'in canı gitmiyor yani. Etraftan yaratıklar geliyor şimdi gürültüye falan. O yaratıklarla bazen bu kapışıyor kendisi. Hani öyle şeyleri de kullanabilirsin. Hani troll mrol varsa çekin üstüne mesela. Abi ne sallandı etraf ya. Hop. Biraz staminamız da olsun. Evet, doldurduk. Normalde ilk boss'tan aldığım benim stamina boost'u var abi. Hani stamina'yı boostluyor ondan gelen özellik. Onu kullanabilirim ama gerek duymuyorum. Evet. Bayağı bir ok sıkmıştım ben buna ya. Şeyde ilk kapıştığımda. Çünkü elimdeki yay da ezikti. Şimdi benim elimdeki yay demir yay.
Öldü ölüyor. Öldü ölüyor. Öldü. Ben bundan trofiyi almamış. Allah. Abi beynime vuruyor. Bunlar gitmiyor bak. Bu öldü. Onlar hala böyle armut gibi duruyor yani. Anahtar aldık mı tekrar? Bak bir daha anahtar aldım. İkinci anahtarım da olmuş oldu böylece. Evet. Ne diyor? Bunu da okumamıştım. Genç olanları yakın. Yani yaşlılara sıkıntı yok diyor. Burası bu arada arkadaşlar bana Swamp'a da yakın. Buradan gördüğünüz gibi burada iki tanesi işaretli ama ben burada bir sürü zindan buldum. Bu anahtarla açıyorsunuz. Zindanların hepsinde yığınla demir vardı. Oo, bir sürü de odun var burada. Abi ben bu odunları alıyorum. Odunlar her zaman lazım olur. Sadece şeyleri çok fazla taşımıyorum yanımda. Hani bu ufak ilk baştaki ne dinliyor şunu cüce bilmem ne bossları var ya. Bosslar diyorum, mobları. Onlardan düşen itemleri çok fazla taşımıyorum. Bu teleportta geçebiliyoruz bunlarla. Teleportta geçirebildiğiniz bütün itemleri yanınıza alın abi. Yanınıza alın. Nasıl olsa geçirebiliyorsunuz. Gidin hemen evinize koyun. Uğraşmayın. Orada kalsın. Sonra bir daha arayacağım diye uğraşıyorsunuz çünkü. Hemen geldiniz zaten. Benim kılıç falan da demir kılıç olunca ben bunları çok seri öldürüyorum ya. İlk başta sopayla falan dövüşmeniz gerekiyor böyle klapla. Bayağı vakit kaybı oluyor bunlar. Ya o zamanlar çok fazla uğraşmayın bunlarla. Kaçın. Şurada bir tane dungeon vardı. Bir de ona girmek istiyorum ama bugünkü amacımız bu ikinci boss'u kesmekti. Kestik. Gidelim mekanımıza. Ve teleportlar arkadaşlar. Özellikle gitmem gereken yerlerin, ihtiyacım olduğum yerlerin tam deniz kıyısında en uca bir yere kuruyorum ki buralara çok fazla mob spawn olmasın. Yoksa gelip saldırıyorlar bunlara. Şuradaki odunu modunu da alalım ya. Evet, geçiyoruz. Evimize geri döndük. Yoksa deniz aşırı sürekli gemiyle yolculuk yapmak adam bayağı yoruyor. Yani demir toplayacağım zaman kesinlikle gemiyle gelmek zorunda kalıyorum zaten de. Bayağı ben belki 500'e yakın metal topladığım için demir çok fazla sıkıntı yaşamadım. Bütün her şeyimi metale çevirdim yani. Evet arkadaşlar, dur şunu da takalım. Onu unutmadan size gösterelim. Bu boss'u yendiniz abi, getiriyorsunuz. İlk boss'ta da zaten göstermiştim size.
İkinci boss kısmına getiriyorsunuz, takıyorsunuz abi kafayı. Buradan da gücü etkinleştiriyorsunuz. Mesela bunun gücünü aldım şimdi. Bu ne işe yarıyor? %60 odun loot'unu arttırıyor abi. Odun farmlamayı. Hiç gerek var mı? Yok. Biz ekstra alıyoruz ki stamina gücü daha güzel. Bunların hepsini aynı anda aktif edemiyoruz. Ya birini ya birini kullanacaksınız. Şimdi sıra geldi şu 3. Şurada şöyle bir şekil var ya, şişko bir şekil. Aynı buna benziyor abi. Göreceksiniz zaten. Neyse arkadaşlar, ikinci boss'umuzu kestik. Swamp Key falan vesaire tekrar aldım. İkincisi oldu. Hatta isteyen varsa yazsın beni Steam'den eklesin. Ona verebilirim. Çok fazla boss'la uğraşmak zorunda kalmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz seviyorsunuz ve iyi ki varsınız.